Evet. Dur. Evet. Başlayalım bakalım. Nasıl gidiyor?
Ne oluyor?
E
I found a camera.
E Hmm.
Ee,
Hmm. Ah!
Lan. 7 saniye.
Kim yaptıysa iki posta aynı anda gittim. Onu kim yaptıysa iki posta aynı anda gittim.
Çengi niye öldürüyorsun?
Keyif meselesi. Kahvenin yanında ölü çenkiyi gidiyor.
Rachel geçen sen bana ne yapmıştın bak gel. Bak buradan gelip böyle şey yapmıştın.
Ne yapmıştım sana? Aa evet anladım. Ama sen de ama dur.
Hatırladın mı?
Senin <laughs> sen
Çok daha iyi yapıyordun.
Lisa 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 beyler Lisa Lisa beyler Lisa.
Abi beni vuruyor, beni vuruyor biri bak.
O muhabbet.
Stay down. Oğlum biri dönüştü ama. Ben bilmem, eşim bilir kardeşim. İlem yok. Kim ne yapıyorsa yapsın. Çığlıklar havada uçuşuyordu. Oradan gitme, oradan gitme, oradan gitme, buradan. Oradan gidilmez. Aynı bok oldu. Neyse olsun. Oğlum biri daha mı dönüşüyor? Oradan gitme, oradan gitme, oradan gitme. Yalan, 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 yalan. Gitme. Buradan git. Beni bulamazsınız. Prof bir ses kasıcıyım. Üstten çıkalım. Yatacaksın. Ya oraya ya da altıma yatacaksın. İçeride içeride herkes ses versin. Herkes ses versin. Pembe tilki içeride. Aha Alex. Alex'miş. Aha geldi burada.
Ben mi? Ben mi?
Gel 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 gel.
Ben bir turluk yapmak istemiştim.
Oyla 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 oyla. Pembe tilkisin.
Ben bir tur yapmak istemiştim sadece.
Sen pembe bir tilkisin. Oo Hans. Hans da arkadaşı.
Ananı slash'ı bozuk.
Tabii efendim.
Ama oğlum 3v1 atıyorum. Siz hastalıklısınız.
3 kişi.
Kanka.
Gençler bekle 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 anlaşalım.
Oynama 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 oynama.
Anlaşalım. Her kişi hiç kimse vurmasın.
Tamam biri Alex, diğeri kim? Siz 3 piresiniz anlıyorum. Diğer hangisi?
Pire değiliz bu arada.
Oğlum Alex bir tanesi, aptal mısınız? Niye beni o vuruyorsunuz o zaman? Kanka pembe tilki adam içeride en son çıkan. Bak kaldırıyor ya. Of.
Bir dakika, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Tamam, okey. Tamam. Tamam, şimdi vur. Ama Cellad'ı da vur. Hans Cellad'ı da vur. Şey de vur. Alex de vur. Alex de vur kanka. Baba baba.
Kanka beni vurmayın.
Sıkayım sana.
Kanka niye?
Ama beni oh, bekle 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 bekle, çok güzel bu.
Kanka niye? <laughs> Ver son saniye ağzına. Bak bak ya.
Hayır hayır, bekle bekle. Beni gene öldürsen çok güzel bir.
Arkadaşın diye mi vurmuyorsun?
Öldür kanka. Kanka çok iyi arkadaşım.
Yok. Öyle mi?
Yok kanka, önden ver, arkadan olmuyor. Kanka tam kafa kısmından vereceksin ama. Ya ayıpsın be.
Evet, video buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Beğenip abone olmayı ve videoya bir yorum bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eyvallah.